ÖRSEV Örgü kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle bu örneğimizi çalışacağız. Umarım beğenirsiniz. Aradığınız örnek budur. Yıldız örneğinin bir değişik versiyonu, yapımı çok benziyor. Hep birlikte başlayalım. Kolay gelsin. Bu arada yıldız örneğimizin aslı da bu şekilde. on dokuz ilmekle örneğimize başlıyoruz. İlk ilmeğimi bu şekilde atıyorum. on dokuz ilmek ve bir düğüm. Her zamanki gibi bir ters bir düz, üç sıra lastik öreceğim. Siz istediğiniz şekilde yapabilirsiniz. üç sıra lastiğimi ördüm. Siz buraya istediğiniz lastiği koyabilirsiniz. İlk ilmeğimi ters örüyorum. Kenar ilmekleri olarak. Üçünü birlikte alıyorum. üç ilmeğimi aynı anda bir kere aldım, çıkarmıyorum. Doladım ve tekrar üçünün içinden bir kere daha geçiriyorum ipimi. Araya hiç ilmek koymadan, artırma da yapmadan direkt üç ilmeğimin içinden aldım. Tekrar çıkarmadan bir kere daha ve üç ilmek olarak tamamladım. Yine aynı şekilde üç ilmeğimi tekrar üç ilmek yapıyorum çıkarmadan.
Son ilmeğimi ters olarak örüyorum. Kenar ilmeği ve bitiriyorum. Bitiş ilmeği. Arka sıramın tamamını ters olarak örüyorum. Kenar ilmekleri de dahil. İlmeğimi aldım. Tamamını bu şekilde ters olarak örüyorum. İlmek alış şekliniz farklı olabilir. Bu örnekte fark etmez. Herkes kendi alışına göre örebilir. Bu şekilde sıramızı tamamlıyoruz. Arka sıramızı ters olarak ördük ve sıramızı tamamladık. Ön sırada örneklerimiz bu şekilde bağlantı kurulacak. O yüzden ilk iki ilmeğimizi boşalıyoruz. Boş derken örüyoruz. İki tane düz aldım ve üç ilmeğimi birlikte alıyorum. Yine aynı şekilde öndeki örneğin üstünden iki ilmek, bir sonrakinden tek ilmek alarak sıramızı bu şekilde devam ettiriyoruz. Sıranın sonunda yine iki ilmeğimiz kaldı. Buradaki kenar ilmeklerini saymıyoruz. Bunları da düz alıyoruz. Ve sondaki ilmeğimizi ters örüyoruz. Arka yüzümüzü yine aynı şekilde tamamını kenar ilmekleri de dahil ters örüyoruz. Arka sıramızı yine ters örerek tamamladık. Farklı bir işlem yapmıyoruz arkada. İlk ilmeğimi ters örüyorum, kenar ilmeğimi ve şimdi bir önceki ilmeğimin bu şekilde başlayacağız. Yine ilk iki ilmeğimiz düz. Sonra örneğimizin üstündeki iki ilmek ve bir sonraki tek ilmeği birleştiriyoruz.
Yine aynı şekilde. Bu sıramızın sonunda bir ilmeğimiz arttı, düz ördük ve yine kenar ilmeğimizi ters, sonuncu ilmeğimizi de aldık. Yine arka tarafın tamamını ters olarak bitiriyoruz. Örneğimiz bu şekilde ilerliyor ve şimdi yine örnek bu kısımdan başlayacak direkt. İlk ilmeğimi ters alıyorum her zamanki gibi ve üç ilmeğimi birlikte alıyorum. Sıramın sonunda da üç ilmek kaldığı için bir örnek de buraya. Son ilmeğimi ters. Örneğimizin anlatımı bu kadar arkadaşlar. Umarım anlaşılmayan bir yeri yoktur. Varsa da yorum bölümüne yazarsanız yardımcı olurum. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Abone olmayan arkadaşlarım abone olursa benim için çok değerli, emeklerimizin karşılığını o şekilde alabiliyoruz. Hepinize tekrar çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videomda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.